Evet arkadaşlar, Kıvanç bugün boyama kalemleriyle boyama kitabını boyayacak. Görüyorsunuz. Bütün kalemlerini çıkardı.
Ben düşüyorum ben.
Evet. Evet oğlum, ne yapıyorsun sen şimdi burada?
Düşüyorum.
Kalemleri mi diziyorsun?
Evet.
Kalemleri turuncu kalem, evet.
Turuncu.
Başka hangi renk var?
Aa, bu çizmiyor, bu çizmiyor.
Evet, o da pembe kalem.
Aa, bu çizmiyor bak.
Çiziyor mu? Evet, daha çok az çiziyor. Bakalım.
Bak içinde boya yok.
Önünde boya yok. Evet ama çok az yine de böyle karalayabiliyoruz bak. Evet bak, gördün mü? Yine rengi var. Başka ne renkler var? Sarı var mı?
Sarı var.
Sarıyı gösterelim arkadaşlara.
Bu sarı.
Bakayım. Evet, bu sarı renkmiş. Sarı renkte kalem. Peki başka hangi renklerim var? Bize göster. Yeşil.
Bu da turuncu.
O turuncu, evet. Mavi var mı? Mavi ya da yeşil.
Mavi de var.
Maviyi göstersene bize. Hangisi?
Mavi bu mavi.
Bakalım, al eline maviyi.
Şu mavi. Şu mavi.
Evet, o mavi. Açık mavi hangisi? O da evet, o da açık mavi.
Açık mavi. Bu da bu ne, bu siyah.
Kahverengi.
Siyah.
Siyah kalem bu. Bak bu siyah.
Bu siyah bu.
Bak.
Bu ne bak, bu ne?
O siyah, evet.
Bu ne? Bu
O da gri. Bu da gri.
öküme o. Öküme.
Evet.
Bu da yani. Bu da bu
O da, bu ne renk? O yeşil mi?
Bu yeşil.
Evet, yellow.
Bu da yeşil, bu da.
O da evet, o da yellow. O da yeşil. O da mor.
Bu mor bu.
Evet oğlum. Görüyor musun? Ama kalemlerin biri ters kalmış.
Çok.
Hangisi sence? Burada. Bak. Bir tanesi ters kalmış. Burada. Bu niye yaramaz kalem? Diğerleri öne bakarken o arkaya bakıyor. Evet, onu da dizelim.
İşte.
Evet, diştik yaramaz kalem.
Şimdi bozalım.
Şimdi bozalım. Hadi yukarı doğru, yukarıdan bırakalım ki bozulsun kalemlerimiz. Oo, bozuldu mu? Karıştır bakalım kalemleri.
Karıştırdım.
Karıştı. Bütün kalemleri aldı eline Kıvanç.
Buraya koydum.
Oo, evet.
Bir şey oldu.
Bu bir sürü oldu. Şimdi boyama yapalım. Ayakkabılarını boyayalım bence yeşile.
Akıllıya boyayayım.
Burada bak ayakları. Orayı boya.
Bir de kırmızı buldum.
Kırmızı şapkasını mı boyayacaksın? Hangisini boyayacaksın?
Bu ayakını buldum.
Hı? Ayaklarını mı boyayacağım?
Donu boyuyor, donu.
Ha, tamam, donunu boya. Don dedi, evet, şort. Şortumuzu boyayacakmışız. Evet. Baba da sana yardım etsin mi?
Bir de üstüne bir de.
Baba da sana yardım etsin mi?
Bakalım şapkasını sarıya boyasın baba senin için. Olur mu?
Şurada.
Sarı boya bak, sarı. Şapkayı sarıya boyuyor.
Şey, kırmızı bu. İşi buluyorum.
Evet, şapkanın burasını buraya yeşille boyadık. Aa, şu sarıya da boyayalım. Bu sarı da güzel bir renge benziyor. Evet, bu da çok güzel bir renkmiş bak. Değil mi Kıvanç? Evet, Kıvanç bugün boyama yapıyor.
Ben de boyama yapacağım.
Evet, babayla beraber boyama yapıyoruz. Kıvanç boyama yapmayı çok sever. Değil mi Kıvanç? Boyama yapmayı seviyor musun oğlum?
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun, az mı?
Az seviyorum.
Az seviyorsun.
Aa, bu şimdi şey çıktı.
Nasıl?
Şey çıktı.
Evet.
Şey,
Dışarı çıkmış o. <laughs> Dışarı çıkmış bu ya. Nasıl yapacağız onu biz? Ayakkabılarını da boyayalım Kıvancığım.
yeşil, bir de kafanın bunun yeşilini boyadım.
Onu da yeşil, o yeşile de boya, evet.
Bak yeşilini boyadım.
Evet. Boyadın mı?
Yeşil bu bak boyadı. Turuncu.
Turuncu.
Turuncu, turuncu ay.
Turuncu nerede? Sen de turuncu. <laughs> Elinde. Gördün mü?
Sen de turuncu ay.
Ben başka turuncu yok ki. Sadece mor var. Ben de morla burayı boyayacaktım bak. Burayı böyle boyayacaktım.
Ben de boya boyayacağım.
Evet, sen de boya tabii. Hepimiz boyayalım Kıvanç.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Boyama yapmak çok güzel. Bütün çocuklar boyama yapsın, değil mi oğlum?
Şimdi bunu. Şimdi bunu boya.
Şimdi onunla mı boyayacağız? Ama bunun üstünü boyamamışız. Bunun üstünü hangi renk boyayalım? Bence masmaviye boyayalım. Turuncu mu?
Turuncu.
O zaman turuncuyla boyayalım. Boya boya boya. Boya çok güzel. Şuraları da boya. Hı. Evet, şurayı da.
Şimdi
Şimdi bu mavi.
mavi.
Bu maviyle de şortunu boyayalım bence. Bak böyle şortunu. Gördün mü? Şortu da boyuyoruz.
Açık mavi. Açık mavi. Açık mavi boyu.
Açık. O açık mavi, bu kapalı mavi. Değil mi? Bu kapalı mavi, bu açık mavi. Değil mi oğlum?
Bu kapalı.
Evet, hangisi açık?
Bu açık.
Evet, o açık.
Bu kapalı.
O kapalı.
Bu açık.
Şimdi bunu boyayalım o zaman. Sıra buna geldi. Bunda da buralarından başlayalım mı?
Sen de otur.
Tamam, ben oturacağım. Şimdi sen böyle buralarını boya. Bak.
Sen de otur. Sen de.
Tamam. Bak.
Sen de otur.
Tamam.
Atafte. Atafte.
<laughs> Ayakkabıları nerede? Ayakkabılarını bu sefer hangi renge boyayacağız biliyor musun?
Tek tek tek.
Bu hardal rengine boyayacağız ayakkabıları.
Tek tek tek. Tek tek tek.
Hı.
Tek tek tek.
Evet.
Şimdi bu senin.
Evet oğlum senin.
Sen de pembe boya. Sen de pembe boya.
Tamam, pembeye boyayalım hadi. Buralarını pembe olsun. Şuraları. Tamam mı?
Mavi olsun.
Mavi de şapka mı yapacaksın? Mavi.
Bu mavi. Bu mavi.
Ha, o. Bu mavi bile mi?
Mavi bu.
Tamam. Burayı değil mi? Şurayı mı yapacağız?
Şuraya.
Ha, o açık mavi, bu koyu mavi, değil mi?
Oo, oo, Kıvanç çıldırdı şu an. Kıvanç hıp hızlı bir... Evet. Kıvanç'ın sanat eseri çıkıyor şu an.
Sen de su yap.
Tamam, ben de sürü yapıyorum. Of, bak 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 bak. <laughs> Evet.
Makine çok ışık ama.
Çok hızlı yaptım be. Şeyi de kahverengiye boyayalım bunu. Şu elinde bu ne?
Ama
Gitar. Bak elinde gitarı var. Kıvanç. Görüyor musun?
bak ben de şey aldım.
Sen de mi siyah aldın o kahverengi?
<laughs> Ben de aldım, ben de.
Hadi boya buraları. Gitarı boyayacağız. Gitarı boyayacağız.
Ben de aldım.
Evet, üstünü pantolonunu da kırmızıya boyayalım.
Ben de kırmızı diyorum.
Kırmızı, bak bu kırmızı gördün mü burası?
Ben de mavi diyorum.
Tamam, mavi o zaman, sen de mavi yap. Üstünü de şurayı mora yapalım.
Ben de kırmızı üç. Sen. Artık
Ah.
ama bu kalmış.
Yere mi düşmüş?
Bu kalmış.
Aa. Yere mi düşmüş? Al onu bakalım onu. Yere düşmüşse. Ha, beyaz kalem.
Beş kalem.
Beyaz kalem mi koymuşlar? Beyaz kalemle buraları boyayabiliriz. Siyah taraflara yıldız yaparız. Gördün mü? Başka şapkanın üst kısmını boyayalım yeşile. Bak rengarenk şapka oldu Kıvanç. Gel bak.
Eyvah. Bak.
Ne?
Kırmızı aldım ben.
Kırmızı mı aldın? Getir bakayım, kırmızı nerede?
Kırmızı burada.
Hah, getir kırmızıyı. Göremedim ben. Ben de kırmızıyı arıyorum Kıvanç. Şurayı da kırmızıya boya. Bak şurayı.
Ben boyadım. Bu benim, bu benim.
Tamam. Evet. Senin oğlum o. Şimdi başka resim var mı arkada?
Şimdi çok hızlı. Sen çok hızlı yap.
Oo, çok hızlı oldu be. Kıvanç çıldırdı şu an. Picasso gibi. Evet. <laughs>
<laughs>
Tamam. Şimdi arkadakine bakalım. Başka resim var mı?
Sen de sen.
Aa, temiz bir sayfa. Hadi bakalım. Ayakkabıları kırmızı. Güzel boyam. <laughs> Kırmızı. <laughs> Evet arkadaşlar, Kıvanç ayakkabıları kırmızıya boyuyor değil mi oğlum? Güzel göster arkadaşlara.
Mama buydum.
Daha öyle yapma ama daha güzel boyayalım oğlum.
Mama yapsam onu buldum.
Olur mu? Ha, tamam. Onu boya ama şapkasını ben yeşile boyayayım. Tamam.
Yeşil bu yapma.
Böyle.
Yeşil bu yapma.
Boyayayım. Hangi rengi boyayayım?
Şuna, şuna.
Tamam. Tamam, ona boyayayım ben. Öyle boyayalım. Çok güzel oldu. Evet. Kıvanç'ın şapkası çok güzel oldu.
Yuvarlak oluyor, yuvarlak.
Yuvarlak mı yaptın? Kocaman yuvarlak mı yaptın?
Yuvarlak.
Ne kadar çok kalemin var Kıvanç senin ya. Böyle.
Yuvarlak.
Benim aklım karışıyor bana bak. Hangi renk hangi neyi bilmiyorum, bilemedim şu an.
Yuvarlak, yuvarlak. Yuvarlak bu yuvarlak yaptım.
Yaptın mı? O nasıl?
Şimdi şişeyim.
Bak yuvarlağı ben sana yapayım, göstereyim bak, yuvarlak böyle. Yuvarlak gördün mü?
Bu da güneş oldu. Güneşi de sarıya boyayalım.
Ben de kırmızı boyayacağım.
Güneşi sarıya boyadık. Gördün mü?
Bir arkasına siyah yap. Kırmızı yapın arkasını.
Evet.
Kırmızı yapın.
Kırmızı mı yapalım? Şöyle mi?
Senin de kırmızı var.
Bak, evet senin de kırmızın var. Evet oğlum.
Senin pembe var.
İkimizin de kırmızısı var. Hı hı. Bu adamı boyayalım gel bence şimdi. Pantolonu mavi boyayalım bak. Baba pantolonu mavi boyasın bu şekilde. Adamın pantolonunu mavi boyayalım. Tamam mı?
Ben de bunu boyayayım.
Sen de onu boya. Evet boya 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 boya.
Sen de otur, sen de.
Tamam oturacağım bak boyayalım.
Hadi oturuyor mu?
Güzel. Tamam oturacağım oğlum.
Ben oturdum, sen de otur.
Sen oturdun mu ki?
Oturdum.
Ha, adamın gözleri nerede Kıvanç? Burada. Gözlerini ne renk boyayabiliriz?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı göz mü olur?
Kırmızı.
Evet, kırmızı göz olur mu ki? Bilemedim. Neyse.
Oturuyor mu?
Tamam oturayım. Evet arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Oturuyor mu?
İnşallah. Tamam oturuyorum.